Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kötülüğü yani size yapılabilecek olan kötülükleri deft etme yöntemini anlatıyorum. Bu nedir? Size bir kötülük yapacaksa o kötülük ona geri dönmesini sağlar. Bu hazırladığımız kağıda şu an çizdiğim yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın. Sürekli yanınızda olsun. 20-25 gün içinde size kimsenin kötülük yapamayacağını göreceksiniz. Aynı zamanda bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Ücretsiz Yıldızlarma bakımı yapıyorum oradan gelen herkese. Tek yapmanız gereken beni Ercüment Hocam kanalında takip etmeniz. Kendinize iyi bakın Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatıyorum. Büyü bozma işlemi üzerinize yapılmış bütün büyü muskaya da olumsuzlukları kaldırmaya yarayan bir işlemdi bu işlemi yaptırmak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki büyü ve muskadanın bozulduğunu göreceksinizdir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımını yapıyoruz. Sizler de yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim, bugün sizlere anlatacağım işlem, istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün, bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarla bakım yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz bekliyorum kardeşlerim.